Arkadaşlar öncelikle Tülay'ın bir an önce Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Tülay'la beraber Yemin dizisinden başka kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel bölümlere doğru giden ve bir taraftan ise ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Emir ve Gülperi'ye yeni bölümlerde Tülay neler yapmaya başlayacak? Ve yeni karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasıyla beraber Kemal ve Narin'in başına neler gelmeye başlayacak? Tülay ise yeni bölümlerde arkadaşlar yaptığı kötü oyunlar yüzünden kimler Yemin dizisine veda edecek? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve Yemin dizisinde Kemal ve Narin olmaz ise bir Yemin dizisi olmaz diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve bir taraftan ise Tülay yüzünden iyice ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar yeni bölümlerde Tülay iyice çığırından çıkmaya başlayacak. Yeni bölümlerde Emir ve Gülperi daha çok yakın olmaya başlarken Tülay ise bu görüntülere dayanamayacak, diziye dahil olacak yeni karakterlerle beraber çok kötü oyunlar oynamaya başlayacak. Ve Tülay yaptığı kötü oyunlar yüzünden iyice çığırından çıkmasıyla beraber bir açık verecek ve yavaş yavaş kendinin sonunu getirecektir arkadaşlar. Ve Tülay'ın bu açık verip kendinin sonunu getirmesiyle beraber Tülay Yemin dizisine veda ederken yeni karakterler de Yemin dizisine dahil olacak. Yemin dizisiyle ilgili yeni detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.